Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle böyle değişik bir test yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane resim var. Bu iki resim arasındaki 4 tane farkı bulabilirsek arkadaşlar, hani bir dakika içerisinde bulacağız, bakalım bulabilecek miyiz? Bilim adamları bulamasam bile diyor, beyne müthiş bir egzersiz yapmış olursun diyor arkadaşlar. Böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen video like atmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz de aşağıda çıkan bir şey geldi. Aşağıda çıkan diyorum, açıklama kısmındaki linkten kanalıma ulaşıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Siz de bizim halimize katılmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Bir dakika olduğu için olduğu zaman başlayacağız. Şurada zaten sayıyor Bandicam'ın şeyi. Başladık. Şimdi bakıyoruz şu iki resim arasındaki farka. Fazla konuşamıyorsam, yani fazla sesim çıkmadıysa kusura bakmayın. Bir de az çıktıysa da kusura bakmayın. Şimdi bakıyorum. Abi zor ya. Ama zoru başarmak bizim işimiz. Şimdi bakıyorum. Aa bak, bir tane burada var. Ondan sonra şöyle insanlara bakalım. İnsanlara bakalım. İnsanlara bakalım. Heh, bir tane de şurada var arkadaşlar. Ondan sonra başka bir yerlerde var mı? Küçük yerlerde zannediyorum şu an. Aa bak, 3 oldu bu. Sonuncuyu bakalım bulabilecek miyiz? Son 10 saniye. 9, 8, 7, 4, 3, 2, 1 ve 0. Bulamadık. Acaba nerede? Şimdi bakalım, biz süre bitti, kaybettik de 4 tane bulabildik. O da bir başarı. Acaba sonuncusu nerede? Nerede? Bakıyorum şu an. Bakıyorum, bakıyorum. Abi çok küçük yerlerde gözükmüyor ki ya. İnsanlardan değil herhalde. O da ben nasıl göreyim? Bu acaba tek tek bir sayısı yok, olmuyor. Bir tek sayılamış, tamam. Bakıyorum. Bulamadık ya. Bu sitenin şöyle linkini kopyalayayım arkadaşlar. Bu sitenin linkini vereceğim. Siz de bulmak istiyorsanız o sonuncuyu bulduktan sonra nerede olduğunu aşağıdan yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Kısacık video oldu. Video yapmak için böyle bir video yaptım. Neyse arkadaşlar, daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.